Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Skibidi Toilet oyunu oynayacağız. Tabii ki de ben uçtum bir yere. Ha. Dur şöyle pompamı alayım. Gel lan buraya. Öl. Lan bırak. Ha, kapattım. Öldü. Koş koş. Gel buraya. Ne? Çekiyor mu diye soruyor bana. Evet. Çekiyorum. Gelmeyin gelmeyin. Ha, öldü ya. Sen de öl. Ölsene. Bu da takipçim arkadaşlar. Bakın takipçiyim ben. Burada. Ben de oyuna yeni başladığım için böyleyim ben. Ya uçtum. Gel buraya. Sen beni uçuramazsın. Ben seni uçururum. Öldü. Evet. Pardon. Dede. Ona olsun. Evet. Tamam. Gel buraya. Gel buraya. Gel gel. Öldü. Dur. Dur dur. Video kaç dakika oldu diye baktım, hemen geldi. Ha, gelme. Spider tuvaletler geliyor. Ölsene, öl öl öl. Bilmiyor. Kaç. Kaç. Evet. Pompa gücü saldırın. Aa, sıkıştım. Neyse kurtuldum. Gel buraya. Öl. Ölme. Ben öleceğim, hayır. Kaç. Ha, tamam öldü. Evet. Burada tamam. Ya vuramıyorum. Vur vur. Vursana. Ha, vurdu. Eyvah, Holy tuvalet geliyor. Holy tuvalet. Gelmeyin gelmeyin. Ne? Ee, acaba kaç olsa? Altı. Dur.
Altı yazdım ona. A- arkadaşlar. Nerede? Ha burada. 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 Altı. O da ok. Aa, öldü. Ha burada var. Burada var. Burada var. Uçuyor. Ve ha, geldiler. Öl. Bu da öldü, o, o da öldü. Beni öldüremezsin. Jetpack geldi. Yani jetpack tuvalet geldi. Adı öyle. Değil mi? Ya bir dur, bir dur. Bir dur, kaç. Koş, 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 koşma. Şey, koş oraya, koş. Jetpack'imi açmak istemiyorum. Ya, Jetpack bir sıkıştı. Ha, ha kaç. Jetpack yardıma gel. Jetpack. Koş. Yani üç. Ha. Şimdi üç. Ne geldi? Sorry. Yani özür dilerim. Koş. Ya. Arkadan vuruyor, arkadan. Arkadan vurma. Ya bu ne? Ha şok. Kapan sen. Kapandı. Sen de. Sen de. Ölmüyor. Aa çık. Aa. Hmm. Gelin buraya. De, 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 de. Gel buraya gel. Vurma. Evet. Sen de. Yok. Kaç. Kaç. Kaçamadım. Tuvaletin içine girdim. Ya ne oluyor? Neden? Hayır. Ya öldüm. Öldüm ya. Dur koş. Girme koş. Koş direkt koş. Ya. Ya ben bunları nasıl öldüreyim? Öl. Yeni karakter var mı? Altıda var. Var hadi hadi. Canım fullensin hadi. Canım fullenmiyor. Hadi bunu da öldüreyim. Ha. Tamam. Evet. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Bir, bir dahaki videoda görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye.